Sorularımıza geçmeden önce kaçını doğru bildiğinizi ve videomuza yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Kur'an'da hangi hayvan geçmez? Doğru cevap A şıkkı. Namaz kılarken hangi yöne dönülür? Doğru cevap C şıkkı. Hz. Muhammed'in ilk vahiy aldığı yer neresidir? Doğru cevap D şıkkı. Hz. Muhammed'in veda hutbesinde üzerinde durduğu en önemli konu nedir? Doğru cevap B şıkkı. Süleyman Peygamber hangi eşyayı ışınlattı? Doğru cevap C şıkkı. Hangisi farz değildir? Doğru cevap D şıkkı. Müslümanların büyük acı yaşadığı, bir ara Peygamberimizin öldüğü haberinin yayıldığı, Hazreti Hamza ve 70 kadar Müslümanın şehit düştüğü savaş hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Yeni doğmuş bebek için kesilen kurbana ne denir? Doğru cevap D şıkkı. Macarların hakkında hikayeler, şiirler ve makaleler yazdığı Türk dervişi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Hangi melekler kabirde ölülere Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın ne diye sorular yöneltecekler, alacakları cevaplara göre ölüye iyi veya kötü davranacaklardır? Doğru cevap B şıkkı. Münafıklar cehennemin hangi katına atılacaktır? Doğru cevap D şıkkı. Furkan 68. ayette sayılan 3 büyük günahta hangisi yoktur? Doğru cevap C şıkkı. İslam tarihinde yapılan ilk mescit hangisidir?
Doğru cevap B şıkkı. İslam dinindeki 5 şarttan biri olan şehadet nedir? Doğru cevap D şıkkı. Hz. Yusuf'un öz kardeşinin adı nedir? Doğru cevap C şıkkı. Peygamberimizin sıkıntı anında okuduğu sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Allah'ın eşinin ve benzerinin bulunmaması ve bir olması Allah'ın hangi sıfatıdır? Doğru cevap B şıkkı. Allah'ın hoşnut olmadığı, sevmediği, meşru olmayan her şeye ne denir? Doğru cevap D şıkkı. Kur'an'da peygamberimize nasıl hitap edilmez? Doğru cevap C şıkkı. Ahirette yeniden yaratılışın mümkün olduğunu anlatmak için Kur'an'da hangi parçamız örnek verilmiştir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an'da 34 surede 136 defa bahsedilen peygamber kimdir? Doğru cevap D şıkkı. Namazın sonunda ettehiyyatü duasını okuyacak kadar oturup beklemeye ne denir? Doğru cevap A şıkkı. Erkek çocukların sünnet edilmesi hangi surede emredilir? Doğru cevap D şıkkı. Kur'an'da ayetleri işitmek istemeyenler neye benzetilir? Doğru cevap A şıkkı. Müşrik ne demektir? Doğru cevap B şıkkı. Hangisi iyi insanların gideceği cennetlerden birisi değildir?
Doğru cevap C şıkkı. Peygamber Efendimiz hangi kızına yemin ederim ki peygamber kızı olsan da namazların olmadıkça cennete giremezsin demiştir? Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın her şeyi bilen olduğunu ifade eden isimlerinden biri değildir? Doğru cevap C şıkkı. Klasik İslam felsefesinde medeniyet kavramını felsefi bir disiplin içinde tanımlayan ilk İslam düşünürü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. İslam tarihinde en büyük İslam İmparatorluğu hangisidir? Doğru cevap D şıkkı. Ölüleri nasıl dirilttiğini kendisine göstermesi için Allah'tan talepte bulunan ve bunu kalbinin mutmain olması için isteyen peygamber kimdir? Doğru cevap A şıkkı. Bir kişi hakkında kötü düşünmek, kötü kanaate sahip olmak ve hakkında bilmeden hüküm vermek anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap B şıkkı. Yeni doğmuş bebek için kesilen kurbana ne denir? Doğru cevap C şıkkı. Macarların hakkında hikayeler, şiirler ve makaleler yazdığı Türk dervişi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap D şıkkı. Müslümanların zihin uyanıklığı haline, bir şeyi çabukça anlayış kabiliyetine, bir insanın ahlak ve davranışlarını yüzünden anlamak haline ne denir? Doğru cevap B şıkkı. Ashab-ı Kehf kaç yıl uyudu? Doğru cevap C şıkkı. Meleklere inanmanın hükmü nedir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kılıcı olarak anılan kişi kimdir?
Doğru cevap D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi cennetin isimlerinden biridir? Doğru cevap C şıkkı.